Arkadaşlar merhaba, herkese kolay gelsin. Ee, bugün size yeni çıkarmış olduğumuz mikromatik makinamızdan bahsedeceğim. Bu şu anda kollu olarak e, önümüzde. Bu makinamızın özelliklerinden biraz bahsedeyim size. Bu kollu olarak e, dediğim gibi alt mekanizması bu şekilde. Üretimi tamamen bize aittir. Üst sacı üç milimdir, yan saclar iki milimdir. Gayet kaliteli, şık, kullanımlara uygun bir makinedir. Yataklama bölümü makinenin e, büyük makinelerimiz Powermatic'te kullandığımız e, malzemeden kullanmaktayız. Bu makina e, uzun yıllar rahat şekilde kullanabileceğiniz bir makina. Alt mekanizmasındaki parçalar e, hepsi ısıl işlem görmüştür. Kolay kolay e, bozulmaz, arıza vermez. Nemli tütün, toz tütün sarmadığınız sürece günlük içim ihtiyaçlarınızı karşılayabileceğiniz bir makine. Bu makinenin en büyük özelliği e, ve kendi segmentindeki, yani bu tarz makinalarda olmayan bir özelliklerinden bir tanesi de sipsisinin sökülüp takılabilir olması. Şurada iki tane cıvatası var. E, gördüğünüz gibi bunları çıkardığınız zaman, söktüğünüz zaman sipsi yerinden çıkartıyor ve yenisini takabiliyorsunuz. Bu makinalardaki en büyük sorun bunlardan bir tanesi buydu. Şimdi daha önce piyasada olan bir makine vardı, Topmatik. Yıllarca biz bunu yaptık, sattık. Bu vardı. O dönem en iyisi buydu. Bu makinedeki eksikler neydi? Zamanla kullanıma bağlı olarak şuradaki e, pimlerin yerinden çıkması, oynaması, e, kopmasıydı. Zayıftı çünkü. Biz ne yapıyorduk? Bunlara üstten kaynak yapıyorduk. Bu X bir firmanın topladığı bir makine. E, bu makinenin orijinali kalın olarak üretiliyor e, yurt dışında. Türkiye o şekilde geliyor. E, bunu silime çevriliyor. E, bu silime çevirme işlemi de şuradaki yatak bölümü normalde biz de yaptık, daha önce sattık. Bu yatak bölümü, bıçağın ve kaşığın gidip geldiği yataklama bölümü e, söküp uç bölümünü kalından ince sipsi takarak kaynak yaparak tekrardan ölçüsünü, bu yataklama bölümünün ölçüsünü değiştirerek e, silime çeviriyorduk ama altı yedi altı dokuz makaronlarda e, problem yaratmıyordu. Gayet güzel şekilde çıkıyordu ama sonradan o dönem e, altı buçuk makaronlar çıktıktan sonra ve çok adi dandik makaronlar çıktıktan sonra bu makineler çok iş yapmamaya başladı. E, eksi olarak dönmeye başladı. Sonrasında işte Powermatic'i çıkardık e, ve dedik ki hani fiyat olarak e, yüksek gelen müşterilerimize vardı ya da e, Powermatic'in sarım kapasitesinden daha az e, sarım ihtiyacı duyan Müşterilerimiz oluyordu. Onlar için böyle bir makine çıkardık. Şimdi bu makinede sipsi bölümü dediğim gibi yatağa kaynatılıyordu. Bakın burada da kaynatılmış ama bu makinenin yatağı sökülmeden direkt e, ucundaki boru sipsi kesilmiş ve e, silim sipsi direkt üzerine kaynatılmış. Bu şekilde çevrilen makineler çok iş yapmaz arkadaşlar. E, çünkü buradaki ölçüyü, şu aradaki ölçüyü değiştirmek gerekiyor. Bunlar teknik bilgiler, kısaca özet geçiyorum. Çok iş yapmıyordu. Ee, yani yapılan işçilik, kimsenin işçiliğini kötülemiyorum ama hani bir iş yaparken, bir makine yaparken e, olabildiğince düzgün bir şekilde, verimli bir şekilde çalışacak makineler yapmakta fayda var arkadaşlar. Şimdi bunu kenara koyalım. Kendi makinamıza geçelim. Şimdi bu tarz makinalarda eksi olan neydi? Dediğim gibi şu pin bölümleri e, yumuşak geldiği için, alt taraftan kaynakları tutmadığı için kopuyordu. Biz ne yaptık bu makinede? E, bunları sökülebilir, takılabilir sert malzemeden yaptırdık. Yani bu pimlere eridiği zaman ya da kullanıma bağlı olarak bir şey olduğu zaman değişebiliyor, sökülüp takılabiliyor. Üst kasa çok yumuşak geliyordu motor takıldığı zaman. E, esneme yapıyordu, şişme yapıyordu. O yüzden e, motor dengesini de bozduğu için bu kasanın e, üst sacını daha kalın yaptık. Uç bölümü e, sökülebilir, takılabilir yaptık. Hani kaynak olayı olduğu zaman yatağa, yani şu bölüme kaynaklı olduğu zaman bunun buradan komple sökülüp tekrardan dışarıda kaynatılıp tekrardan buraya montaj yapılması gerekiyor ve bir uzun, meşakkatli ve masraflı bir süreç e, olduğu için biz bunu ne yaptık? Üzerinde çalışarak sipsi bölümünü sökülebilir, takılabilir yaptık. Şimdi yatak bölümü diğer makinaların, piyasadaki makinelerin birçoğunda bu şekildedir. Bu yataklar zamanla şöyle yukarıya doğru esneme, açma, şişme yapıyor. Metal e, açılma yapıyor. Saç bölümü e, yani bu makineler aslında kolluya göre üretildiği için ona göre malzeme kullanılmış. Biz buna motor vesaire taktığımız zaman e, performansı ihtiyacı karşılamıyor. Biz de ne yaptık? Yatağı nasıl güçlendirebiliriz dedik. Powermatic'te beyaz makinamızda kullandığımız yataklama sistemini kullandık. Daha kalın bir saç, paslanmaz kullandık. Ee, sert bir malzeme, kolay kolay aşınmaz ve bu makinede en büyük özelliklerinden bir tanesi de çift bıçaklı olması lazım. Bakın şu tütünü kesen bıçak, bir de şurada karşılığında bıçak karşılığı var. Bu da çok keskindir arkadaşlar. Ee, Powermatic'te de aynı şekilde. Yani Powermatic'in mini hali olarak düşünebilirsiniz. Bıçak bölümü burada. Bir bıçak da karşılığında var. Presleme yaptığı zaman kaşık ileriye iterken çift bıçak arasında kesip gidiyor. Çok güzel bir özellik. Ee, bu makine Silime, kalına ayrı ölçülerde tasarlanıp yapılıyor. Siliminin ölçüleri ayrı, kalının ölçüleri ayrı, silimin bıçağı, kaşığı, sipsisi ayrı, yataklamanın ölçüsü ayrı. Yani silime göre dizayn edilen ayrı, kalına göre dizayn edilen ayrı. Bu kalına göre e, dizayn edilmiş makine. Ve buna şöyle bir şey ekledik. Şimdi kalın makinalarda tütün giren yuva gördüğünüz gibi e, standarda göre kesiliyor buradan. Daha genişletiliyor ağzı. Ama e, kollu olarak kullanacağınız zaman bu ağzın dar olması gerekiyor. Bunu da nasıl sağladık? Şuraya bir aparat ekledik. Şu cıvatayı gevşeterek bu parçayı ileri geri oynatarak ağız mesafesini, tütünün girdiği yuvayı e, genişletip daha çok açabiliyorsunuz kollularda. Motorlularda ya da tütün haznelilerde bu parçayı kullanmamıza gerek kalmıyor. Ağzı genişlemiş oluyor ama kollularda bu ağız geniş olduğu zaman çok fazla tütün giriyor. Silimlerde e, çok sıkı oluyor ya da sıkışmaya sebep olabiliyor. Çünkü müşteri eliyle bastığı için o ayarı yakalayamayabiliyor. Güzel, temiz bir makine. E, fiyat olarak uygun. Performans olarak çok mükemmel, güzel bir makine arkadaşlar. Dediğim gibi alt mekanizma komple ısıl işlem olduğu için, e, ısıl işlemden geçen parçalar olduğu için uzun bir süre parça değiştirmeden rahat, temiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Kaşığın gidip geldiği e, bölüm de sökülüp takılabiliyor arkadaşlar. Yani bu makineyi çok uzun süre e, kullanabilirsiniz. Kasanız çöp oldu, o oldu, bu oldu, şura patladı derdi olmaz. Yılların verdiği tecrübeyle e, ve profesyonel işçiliğimizle yaptığımız güzel bir makine sizlerin e, kullanımına sunduk, satışa sunduk. Tercih etmek isterseniz iletişim numaramızdan bizimle iletişime geçebilirsiniz arkadaşlar. Silimi ve kalını dediğim gibi mevcut. Motorlusu, kollusu, e, tütün haznelisi mevcut. Sarımı da bu şekilde kollu da. Ağzını daralttım mesela ben. Parçayı öne çekerek az bir tütün koydum. Kesti, attı. Bu şekilde sarımı da dibi de gayet sıkı. İster kollu olarak ister motorlu olarak, yani şu şekilde, isterseniz üzerine tütün haznesi olarak tercih edebilirsiniz, alabilirsiniz. Kişisel ihtiyaçlarınızı, kişisel e, dolum ihtiyaçlarınızı bu makineyle çok rahat bir şekilde karşılayabilirsiniz arkadaşlar. Herkese hayırlı işler, kolay gelsin. Mavzer makine herkese hayırlı işler.